Magazin dünyasında birçok ünlü birlikte ve evliliklerini uzun yıllardır sürdürüyor. Gündemde olan konu ise kadın ünlülerin eşlerinden büyük olmaları. İşte eşlerinden büyük kadın ünlüler. Pınar Altuğ Yağmur Atacan. Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan çiftinin iki bin sekizdeki evlilikleri magazin dünyasının dikkatini çeken olaylardan biri olmuştu. Altuğ, iki bin dokuzda kızları Su'yu kucaklayarak annelik serüvenine adım atmıştı. Aralarındaki yaş farkı eleştirilere konu olsa da, çift bu yorumlara karşı aşklarıyla ve uyumlu ilişkileriyle cevap verdi. Şimdi, on altı yıl boyunca birlikte geçirdikleri evliliklerini kutlamanın mutluluğunu yaşıyorlar. Çiftin arasında sekiz yaş farkı bulunuyor. Pınar Altuğ kırk dokuz, Yağmur Atacan ise kırk bir yaşındadır. Hatice Şendil, Burak Sağyaşar. Hatice Şendil ve Burak Sağyaşar, iki bin dokuzda aşk yaşamaya başlamış, iki bin on altıda evlendi. Çiftin iki bin on yedi yılında Can isimli çocukları dünyaya gelmiştir. Çiftin arasında dört yaş fark bulunuyor. Hatice Şendil kırk, Burak Sağyaşar otuz altı yaşındadır. Gupse Özay Barış Arduç. Komedi dünyasının sevilen isimleri Barış Arduç ve Gupse Özay, Deliha filminin setinde tanışıp birbirlerine aşık olmuştu. altı yıllık birlikteliklerinin ardından iki bin yirmi yılında dünya evine giren çift, mutlu bir evliliğin kapılarını aralamıştı. Ancak sürprizler bununla sınırlı kalmadı. iki bin yirmi iki yılı Arduç ve Özay için unutulmaz bir yıl oldu. Çünkü çift ilk kez anne baba olmanın sevincini yaşadı. Çiftin arasında üç yaş fark bulunuyor. Gupse Özay otuz dokuz, Barış Arduç ise otuz altı yaşındadır. Pelin Akil Anıl Altan. Birlikte aynı dizide rol alan çift iki bin on altı yılında dünya evine girdi. iki bin on dokuz yılında ise ikizlerini kucağına alan çiftin Alin ve Lina adında ikiz kızları bulunuyor. Çiftin arasında beş yaş fark bulunuyor. Pelin Akil otuz sekiz, Anıl Altan otuz üç yaşındadır. Başak Dizer Kıvanç Tatlıtuğ. Kıvanç Tatlıtuğ'un Aşk-ı Memnu dizisindeki danışmanlığını yaparken aralarında ilişki başladı ve iki yıl süren ilişkileri sonrası çift iki bin on altı Şubat ayında Paris'te bir törenle evlendiler. Çiftin arasında yedi yaş bulunuyor. Başak Dizer kırk yedi, Kıvanç Tatlıtuğ ise kırk yaşında. elli iki yaşında olan Demet Akalın ve kırk iki yaşında olan Okan Kurt, yirmi üç Nisan iki bin on ikide evlendi. Demet Akalın, Okan Kurt'tan on yaş büyük.
altmış bir yaşındaki ünlü şarkıcı Seda Sayan, meslektaşı olan otuz yedi yaşındaki Çağlar Ökten ile iki bin yirmi iki yılının Nisan ayında evlendi.